Evet, çok güzel. Kollarını çek, dik dur. Harika.
sekiz sene önce bir matematik dersinden kaçmıştık o zaman. Eyüp hocamdan beraber. Eyüp Biber, beden eğitimi öğretmenim. Ee, yarışma vardı. Yarışma olduğu için de hani bize biraz merak sardık. Hem de derse girmeyelim, yarışa gidelim. O şekilde bir merakla yarışa gittik. Bu şekilde de spora başladım. Ferdi branşta. Yanlış hatırlamıyorsam dördüncü olmuştum o zaman. Böylelikle spor hayatımız <laughs> başladı yani. Dediğim gibi. Mutluyum. Hani sağ olsun hani antrenörlerimiz olsun. Çok çalıştık. Emeğimizin karşılığını aldık. Hani daha ileri de olacak. Kıl payından madalyayı kaçırdım. Hani saliselerle. Her zaman da rekor kırdım. Bu şekilde yani koştuk geldik. A- Öncelikle hani ailem çok destek oldu. Aynı zamanda antrenörüm. Hani antrenörüm demek kastım artık hani antrenörüm de benim bir ailem içinde. Hani yeri geldi abiliğimi yaptı, babalığımızı yaptı. Süreçte hep en çok desteğimiz hani ailem oldu hani. sekiz yıllık sporcuyum. Yüzden fazla madalyam var. Ee, Gençler Dünya Şampiyonu da madalyam var en değerlerim aralarında. Ama değerli dediğim bir kademem. Şimdiki e, en büyük hayalim olimpiyatlara gidip ülkemi en iyi şekilde temsil etmek.
Şimdi Oğuz sekiz yıllık bir öğrencim. sekiz yıldır gece gündüz demeden sabah olsun akşam olsun çift antrenmanlarla genelde biz geçiştirdik. Antrenmanlarımızı yaptık. Her zaman her yarışma, her her müsabaka bizim için çok özeldi. Çünkü bu müsabakalarda tabii ki hedefimiz her zaman madalya almak sağlıklı bir şekilde. Bunu hep hedefledik. Yani sekiz yıl içerisinde yüze yakın madalya kazandırdık. Bunların içerisinde de bizim için önemli, çok önemli olan bir madalyanın, şey, bir yarışmanın değeri oldu. Gençler Dünya Şampiyonluğu. Orada Dünya Şampiyonluğu elde etmiştik. E, tabii ki onda bir basamak olarak hep, çünkü her yarışmayı Oğuz için sadece bir basamak olarak önüne koyuyorum. Yani e, Önemli olan bizim için yani daha büyük hedefler tabii ki her zaman mesela olimpiyat, paralimpik olimpiyatlarında e, yani benim de en büyük hayalimdir yani ülkeme bir madalya kazandırmak. İnşallah bunu da Oğuz'la başarmayı e, düşünüyorum. E, çünkü hedeflerimiz o doğrultuda. E, Oğuz'un özellikle en son gittiği e, Dubai'deki e, müsabakada Grand Prix'de e, dördüncü oldu orada. Kıl payla bir üçüncülüğü kaçırdı. E, ama e, bizi mutlu eden e, olay da e, Türkiye rekoru kırmasıydı. E, bu da apayrı bize bir mutluluk getirdi. E, e, şeyden e, Oğuz e, özellikle yani gerçekten e, hele özellikle son zamanlarda yani o dünya şampiyonasından sonra e, tama, tamamen hayatını çok iyi bir şekilde disipline etmiş durumda ve e, gerekse antrenmanlarında, normal e, sosyal hayatında, aile ortamında e, çok güzel e, bir uyum sağlamaya başladı ve e, şu anda harika işler yaptığını düşünüyorum. E, sonuna kadar da ben kesinlikle her zaman güveniyorum, destekçisiyim. Ne gerekiyorsa her zaman yanında olmuşumdur ve olmaya da devam edeceğim. E, bunu yaparken e, tabii ki tek başımıza yapam yapamıyoruz. Yani sonuçta hani bir sporcunun e, her şeyle ilgilenmek kolay değil. Burada e, ailesinin çok büyük katkısı var. E, Federasyonumuz, Özel Sporcular Federasyon Başkanımız özellikle Birol Aydın e, gerçekten çok büyük emeklerle e, bizi destekliyor ve e, bu da bizi çok mutlu ediyor. E, Kütahya'da da yine kamu kurum kuruluşlarımız e, her türlü desteği sağlıyorlar. Özellikle tesislerimiz açısından e, mesela salonumuz olması, e, işte sıcak yerimizin olması çok önemli. Bizim için büyük bir avantaj. Tartan pistimizin olması büyük bir avantaj. Sağ olsunlar bunlar hepsi yerine getirilmiş. Yani biz de yani tesisimiz var. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Özel Sporcular Federasyonumuz e, aynı zamanda e, bakanlığımız işbirliği içerisinde e, gerçekten çok harika profesyonel bir e, ekip oluşturulmuş ve bu ekiple e, çok güzel yerlere gideceğine inanıyorum. Çünkü Birol Aydın e, Federasyon Başkanımız e, bu ekibin üzerinde de çok duruyor. E, yani çocukların ileriye gitmesi için e, her yönde, e, her an, her dakika hep yanlarında olup yeri gelip arayıp e, onları e, motive etmesi açısından bunları yapması da bizi çok mutlu ediyor.